Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle vlog çekiyoruz. Kızım sana bakıcı gelecek. Biz babamla dışarı çıkacağız. Anne hayır, o bakıcı gelmesin. Zaten başka gelecek. Ha, seni seveceğim. İlk önce bir tanışacağız. Sonra işte öyle. Sana şey yapacaklar. Bakacaklar. Bir tanesi temizlikçi olacak zaten. Temizlikçi. Anladın? Anladım. O eski kadın değil mi? Evet. Ne buradalar? Seni evimde istemiyorum. Ah, öbür videoda aynı şeyi söyledi. Bu videoda da aynı şeyi söylüyor. Ay kızlar, niye öyle diyorsun? Anne o çok iğrenç bir kadın. Bizim paralarımıza bakıyor bu. <coughs> Ne? Ya ne alakası var bir? Allah Allah, size zenginliğinizden ne olacak? Annem babam yokken ben aşağıdayken yukarı çıkıp bizim milyon dolarlarımızı alırsın sen. Ay, dolarları var. Neyse. Bir abla nerede? O birazdan gelecek. He, tamam. Geç abla. Abla yukarı mı geçsen? <laughs> Bu ışık da yok. Beni ne için çağırdınız? Ne için çağırdım? Bana kahve yapacaksın. Öf tamam. Bak kadın gelene kadar. Tamam. Di. Tamam be kadın. Deli. Sensin o. Laf da söylüyor bir de. Buyurun. Ben kadınınkini buraya koyayım. Buraya herhalde. Oh, geldi. Geldi geldi kadın geldi. Aa merhaba. Tatlı kız. Bana tatlı kız değil. Ninja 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 go. Ne diyorsun? Hemen neyse, ne dediğimi boş ver sen benim. Tamam abla. Tamam. Ay hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Sefa getirmedim, boş geldim. Kızıma bakacaksın. Tamam, biz bununla çok iyi anlaşırız. <sighs> Hiç kimse benim kötülük olduğumu bilmiyor. İğrenç kız. Gel abla sen karşında. Gel abla gel gel. Yapma! Allah'ım. Kaşımı ne yapayım? Pislik. <laughs> Ne gülüyorum ne? Ben Queen'in şeyiyim. Ne işi? Bebeğim şey. <laughs> Ya ben Queen'in şeyiyim işte, hizmetçisiyim bir kere. Ben nasıl geçeceğim bu saçla? Ne bileyim artık Queen ablası senin saçını yıkar. Bir kere senden daha çok zengin ve abonesi daha çok var. Tamam abla, ben çocuk olduğum için mi acaba fazla şey yapamıyorum? Evet öyle. O senden büyük abla. Kardeşi de var. Tamam. Kardeşi de o zaman king yapmasın. Kendisi de zaten queen değil. Queenleri geliyormuş. <laughs> Kızım niye öyle diyorsun kadına ya? O zaman o kadar zaman abone biriktirmiş falan biriktirmiş. Bizim paramız var mı? Yok. Evet yok. Neyse. Hadi hanımefendi o zaman siz gidin. Ben kızla şey ilgilenirim. Tamam. Bay bay canım kızım. Hadi gel. Tamam. <coughs> Cüzdanımı alayım. Hemen de gideyim. Hemen olacak. Bak o başka bilmediğin insanlar kapı açmayacaksın, tamam mı? Tamam abla. Yıka. Ben mi yıkayacağım, sen yıka be. Ay bu evde iki hizmetçi var. Kavgacı. Hadi ne yapalım istersin? Ya ben vlog çekiyorum. O zaman bu iğrenç kadına şey yapalım mı? İğrenç zeytinyağlı süt. <gasps> Sen benden çıktın abla, hadi. Bak burayı boşalt. Yıkamayacaksan da yıkama, bırak şuraya. Tamam ya, gidiyorum yukarıya. Gidersen git ya. Neyse. Hadi gel bir bardak alalım. <laughs> Çok güzel olacak. Evet. Nerede bu şey? Ay burada değil, doğru ya. Burada çok güzel şeyler var. Ay burada mor domates. Annem seviyor. Heh, böyle biraz süt ekleyelim. Rengi açısı. Sonra biraz zeytinyağı. Kaka rengine döndü. Hı hı. Biraz yumurta mı yapsak? Yok ya. Tamam. Biraz daha mor eklesek. Anlamasın, zeytinyağı koy. Tamam. Ona çikolata süt yaptık biz. Çünkü bayağı bir kahverengi oldu bu. Evet, hadi kay. Abla dur gitme. Ay ne oldu? Senin için çikolatalı süt yaptık. Ay teşekkür ederim.
Bu ne? Kusurlak mısın bu? Yere git. <laughs> Gitti. Ay gitsin be. Gerçekten çok sıkıcı. Abla şimdi burada o bir şey oynayacak bir şey yok. Bisikletimi getirir misin? Tabii ki de evet. Buradaymış bisikleti. Al bakalım. Sürebiliyor musun? Evet abla bak. Vay! Hay hay. Hay. Ne yapıyor kız? Baktım sana kızım dönmeler, dönmeler, döndürere. Adı neydi unuttum ya. Ne diyorsun kızım ya? Ya şarkıyı ezberleyemedim. Moralim bozuk. Dönmeler baktım sana. Öyle miydi? Ey demeler. <laughs> Bağırma kız. Hadi gel yukarı çıkalım. Bence de abla. Abla bu arada senin adın... Abla saçımız aynı. <laughs> Evet. Nasıl denk gelmiş. Abla senin adın ne? Benim adım da Dur. Benim adım ne? Senin adın yok mu? Var da adımı unuttum. Bekle. Benim adım. Senin adın? Annenin adı. Annem Hatice mi? Senin adın oluyor. Nasıl ya? Hatice Elif mi? Hayır. Hatice Naz. Hatice Naz. Wow. Hadi yukarı çıkalım. Gel abla. Gelsene abla. Alamıyorum kendimi. <coughs> Ah burası odam. Çok güzel. Teşekkür ederim abla. Burası benim odam. Şu şarımda burada şurayım var. Burada işte annemin kamerası. <coughs> Ay evet annemin kamerası. Burada kıyafetlerim. Burada telefonlar falan filan işte. Burada benim tablet telefonum var. İşte şapkam, emziğim, uyum. Bazen ağlıyorum. Kendimi tutamadığımda onu takıyorum. Böyle ap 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 ısırıyorum, çiğniyorum. Burada kıyafetleri. <coughs> Burada krem, güneş kremi. Ben çok hassas bir videom olduğu için. Hadi gel o zaman şey yapalım. Annenin makyaj malzemelerini kurcalamayı sever misin? Hem de bayılırım. Deminki videoda, dünkü videoda ay bir aldı. Hepsini çürdü. Allah.
Tamam bebeğim. Şimdi ne yapalım? Ay burada büyük farlar falan var. Ay şunlara bak. Benim makyaj malzemem olmadığı için. Baksana. Anne dudağına sürmem izin verir mi ki? E ne bileyim ben abla ya. Gel sür. Ay hadi gel birbirimize makyaj yapalım. Biz de. Ay bunlar o en pahalı markalar değil mi? <coughs> Evet abla. Oradan bak. Hemen var. Bunları sürelim. Ama çok güzel. Bak şurada da var sanki. Ay maske var burada. Neyse maske sürmeyelim değil mi? Evet abla. Hadi gel. Kötülük yapalım. Tamam abla hadi. Hangisini sürelim? Canım bakayım. <coughs> Kırmızıyı sürerim. Tamam abla. Şurada şeyimizi alalım. Fırçamızı alalım. Pembe sürelim ya bu sefer. Ben düşürdüm. Pek pek beğenmedim. Tamam. Ben yapacağım sana. Tamam. Canım ben şuraya oturayım. <coughs> Beni süreceğim. Yapma kız. Tamam. Şimdi şöyle alalım şunu. Koyalım bunu buraya. Şuna bak. Çok iyi değil mi? Hangi rengi sürer? Pembe pembe iksir bence. Şöyle. Ay çok güzel oluyor kız. Acayip güzel değil mi? Evet çok güzel. Abla bir de fondöten sürek. Ay fondöten nedir ya? Eski günlerim aklıma geldi. Abla ne oldu ki? Annemin fondöteni almıştım. Tamam her yeri dökmüştüm. Annem de kızmıştı. He. Ben dökersem bir şey olmuyor. Burası dağınık bile bıraksak izin verir. Ondan sonra sopa yersin. He he yerim abla. Dur. Süngerimizi alalım. Hadi dökelim sana. Şöyle. Pıs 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 pıs. Ya çok güzel. Çok rahatlatmıyor bir insanı. Hadi abla sen de bana yap. Gel bakalım buraya otur. Hanımefendi hangi şey isterdiniz? Hı? Kırmızı. Tamam. Şöyle. Kırmızıya sürdüm.
Şimdi far süreceğiz. Ben lip balm sürmedim, süreyim. Süreyim. Hangi renk isterseniz? Mor isterim abla. Şöyle şöyle şöyle. Teşekkür ederim abla. Rica ederim. Müşteri. Koyalım bunları yerine. Hadi bunları koyalım. Şimdi sürelim ellerimize. Bela. Abla çok güzel olduk biz ya. Geleceğim. Ama annem bu makyajı görürse ne yapacak? Hiçbir şey. Yani yapmaz ki zaten. Ama o elbise. Ay ben sizin videolarınızı izliyorum. Çok güzeller. Benim annem çekiyor çünkü şu elbise çok güzel. Peki yapma. Kızmaz mı? Ne bileyim ben. Sana oğlum bedenler çünkü bana aynı. Kaç işte? 36, anne de 36. Vay be. Oo tam oldu. Ay çok güzel oldu. Evet. Bak şu tokayı da tak. Prensesim ben. Çık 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 çık. <laughs> Tamam tamam. Yaramazlık yapmayalım. Değil mi? Evet, yapmayalım. Evet arkadaşlar, bu videomuza bu kadar olsun. Kendinize bakın, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bay bay.